Hepinize merhaba personel, değerli değerli ben bizim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sakin ol ya da öl adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Çok çok eğlenceli bir oyun. Bakalım bu oyunda hayatta kalabilecek miyiz arkadaşlar? Bu oyun şöyle bir oyun kısacası. Şimdi sizlere zaten göstereceğim, anlatmak gerçekten çok çok ama çok sıkıntı. Bir tane ebe seçiliyor arkadaşlar. Siz bildiğiniz üzere sizlerle birlikte bilmem ne yani sessiz ol ya da ölme, öyle bir tane oyun oynamıştık. Bu da ona çok benzer bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda böyle sakin olmanız gerekiyor. Mesela koşunca falan ebe yerinizi görebiliyor arkadaşlar. Normalde göremezken. Ya da çemberin için. Aa ben seç saklanan seçildim. Şansa bak. Böyle onlar böyle paralar... Dur şunu vurabilir miyiz? Hadi. Gördüğünüz gibi böyle ve hadi. Böyle bir şey altımıza girmeleri lazım arkadaşlar. Ha dur. Ah be, tuzak hazırlamıyormuşuz. Böyle arkadaşlar, böyle değişik bir oyundayız arkadaşlar. Bakın, aa bunların da on dört saniyesi var. Hmm, on dört saniye sonra göremiyorlar. Lan bu gidecek zaten. Kurtarılmaz artık. Bakalım burada birileri var mı? yedi sıfır. Aha. Burada parti varmış arkadaşlar. Bizim mi haberimiz yok? Oha. Arkadaşlar hepsini yakaladım ben. Hepsini yakaladım he. Burada arkadaşlar hepsi gördüğünüz üzere ama bunları ne yapacağız şimdi? Aa arkadaşlar önceki oyuna bu aynısı neredeyse. Bunlar burada kalmaları lazım. Aha. Bu da gitti. Oğlum daha kim kaldı? Aa kazandım arkadaşlar. Daha ilk ebe oluşumda kazandım. Yani video başlamadan önce sadece bir el attım. Onda da ebe olamamıştım ve daha ilk ebe oluşumda kazanmayı <laughs> başardım. Şu anda çok değişik bir oyun arkadaşlar. Çok çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Yani ebe olduğum için çok konuşamadım arkadaşlar. Şimdi gelin şuradaki hediyeye bakın. Ben şurada bir elli para aldım. Aa bugün okuldayız, evet. Şimdi okulda saklanacağız. Ama bence hayatta kalan olmak da çok çok eğlenceli. Yani saklanan olmaktansa. Allah belanı buradaymış. Şimdi saklanmamız lazım. Ama ebe gelirse görürse çok sıkıntı olur. Dur. Bu E ile de gülünce size bir para veriyor. Ama tabii ki de yerinizi görmek şartıyla. Adam oynamıyor lan. Adam harbi oynamıyor ya da daha başlamadı. Tur bitti. Abi adam oyundan çıktı. Var mıdır böyle şey ya? Neyse hızlıca oynayıp. Aa burada voice chat'li şey de varmış. Ona da girebilirdik aslında. Burada da özel havalı emotları kazan. He, özel emotlar da varmış. Abi restoran mı? Ya keşke okulda tek... Lan burayı kapattılar. <laughs> Sanki polis gibi. Aa yat oldu, tamam. Yat da güzeldir arkadaşlar. Aa bura ne lan? Oo, aa yine mi? Yine ben ebeleyen seçildim lan. Arkadaşlar yani bu şeye döndü. Murder Mystery'de sürekli ebe seçilme gibi bir şeye döndü ve tekrardan ben seçildim. Yani üzülsem mi, gülsem mi, Allah. Burada yine parti var. Oğlum ebeleyen olmak kolay lan. Normale göre.
Baksanıza. Bunlar zaten nereye şeyin yanına gidiyorlar. O yüzden koş. Burada birisi var mı? Burada da yok birisi. Şunları kurtulmasın da. Hadi. Aha. Tamam. Lan yedi, altı, beş, dört. Tamam gidecek arkadaşlar o. Gitti değil mi? Lan öbürleri kurtulmuş. Arkadaşlar öbürleri kurtulmuş mu? He, dibinde durunca ölmüyorlar arkadaşlar. Öyle bir şey var. dört, üç, iki, bir. Şu anda neredeler? Kaç kişi kaldı? Hiçbir fikrim yok ya. Kaç kişi kaldı acaba? Onu da merak etmiş, merak ettim de. Ah be, nerede oğlum bunlar? Belki üst kattalar. Zaten üst katta oluyorlar genelde. Hadi. Lan burada da kimse yok. Arkadaşlar e, geçmiş olsun, galiba gittik. Ay nerede saklanıyorlar abi? Burada yani ne saklanma yeri var? Abi nerede saklanabilirsin ki? Tekrar ben içeri bakacağım. Şurada mı? Hayır. Hayır, burada da değil. Vallahi bu sefer bulamadım. Saklananlara helal olsun arkadaşlar. Çok çok iyi saklandılar. Ya da burada mı? Allah Allah. Burada da değil. Vallahi kaybettik. Yüzde... Oha! Ah be, bu tek değilmiş ki. Tekrardan kaybettik. Oğlum kim kaldı lan? Ben onu merak ettim şu anda bu arada. Sanki... Ha, iki kişi kalmış. Aynen iki kişi kalmış arkadaşlar. Aa, burada da öyle V I P halimi görüyorsunuz. V I P halimi. Burada da gördüğünüz gibi dans ediyor. <laughs> Dans emotu yokmuş ya burada. Aa, sakla. Aa, Squid Game saklambaç oyundaki saklambaç haritasına geldik. Burada saklanacağız arkadaşlar. Bu arada bugün ekstra bir tane Squid Game videosu yükledim. Ay yüklemedim. Çektim daha doğrusu. Onu da yükleyeceğim arkadaşlar. Onun ebe nerede? Heh, şöyle şükür ya bir şey seç. Lan. Ha, geçebiliyor musun? Ben de özel bir şey yaptığımı sanmıştım. Biz şöyle E'ye basalım da gülelim arkadaşlar. Oğlum ebe nerede? Aa, ebe hemen yakaladı birisini arkadaş ya. Biz arkadaşlar çocuğa yardım edelim o zaman. Lan. Gel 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 yardım edeyim kanka. Hayır, yanlışa yaptım. Koş. Abi koş. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar e, beni de yakaladı. Arkadan şimdi dalması lazım. Arkadan dalması lazım. Bu arada dibinde durunca canı şeyim gitmiyor. Hadi kurtarın beni abi, kurtarın beni, hemen ölmeyin ya. Aha kurtar. Hadi hadi hadi.
Helal be. Kurtardı vallahi kız, helal olsun arkadaşlar. Katil olun. kırk dokuz Robux. Allah. Bir an görülüyor. Aa geliyor. Vallahi geliyor. Hem de çok fena geliyor. Aa yandan da gördü. Arkadaşlar şuraya girelim. Allah belanı, bu çocuk niye buraya geldi? Burada yok arkadaşlar. Tamam tamam gitti. Şimdi E'ye bastığımız zaman bizi görüyor ama para geliyor ekstra. Şöyle E'ye basıp girelim. Allah belanı, nerede bu? Ay nerede olduğunu da göremiyorum şu anda. Allah Allah. Şurada şimdi bir anda önüme çıkarsa korkarım ama. Ha, yok abi. Bu gitmiş arkadaşlar. Yok hiçbir yerde. Ebe şu anda çok saçma sapan yerlere bakıyor muhtemelen. Aa ebe burada. Allah geliyor. Lan oğlum ebe çok hızlı koşuyor lan bize göre. Harbi bayağı hızlı koşuyor abi. Ha buradan gelmedi. Şöyle gülme emotu atalım. <laughs> Aa geliyor. Kız da dibine gidiyor arkadaşlar şu kız. Yok yok. Aa o da gülmeye bastı. Şu anda bizi bayağı iyi görüyor. O dokuz. Hayır dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Ben şimdi tekrar gireceğim. üç, iki, bir. <laughs> Kazanmayı başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Bayağı sarıyor ama ya. Şöyle aa bu ne? Ha bu. He marketten parayla bir şeyler alabilirsin. Oo ben alayım mı bir şeyler? Bu oyun bu arada helikopter. Arkadaşlar ha Fortnite dansı alacağım. Fortnite dansı aldım arkadaşlar. Aa para da varmış. Neyse dur onu boş verin. Abi tekrar ha tamam. Başarıyla satın alındı. Dans edi seçelim. Şimdi arkadaşlar ben E'ye bastım mı muhtemelen dans edecek. Dur abi şuradan koşalım da. Yanlışlıkla alt tab attım. Aletler de ha bıçak da alabilirsin. Oğlum ben burada nasıl saklanayım? Bakalım dur. <laughs> Dans ediyor lan. Arkadaşlar bende bu Fortnite'da bu dans vardı. Beleş dans oynayanlar bilir. Ben ebenin arkasından dolaşacağım. Böyle o nereye giderse ben onun ar- Aa lan. Lan bu G T A San Andreas'taki şeyin değil mi? C J arkadaşlar. C J'in C J'yi koymuşlar. C J tabi ünlü olduğu için. Üst katta mı oğlum? Bu oyunun üst katı mı var? Üst kata gidelim arkadaşlar bakalım. Bu arada yeni yürüyüşüm nasıl? Sizlerden güzel bir yorum bekliyorum arkadaşlar. Üst kata gidebiliyor muyuz? Ha gidemiyoruz. Asansörde saklanabiliyoruz. Yaparsa bu arada Discord sunucuma gelerek siz de benimle birlikte oyunlar oynayıp eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Bak abi korktum, şu çocuk geçen el ebeydi ya. Oho ebe yok ki arkadaşlar. Ebe burada. Oo yürürken naz. Abi. Abi helikopter helikopter. Gördü beni ama Allahu Ekber. Koş. Hayır şu kızı kurtarmamız lazım. O bizi kurtardı sanki. Abi dur. Gelme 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 gelme. Hayır. Oo gelmedi lan sana.
Arkadaşlar şuradan koşup hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır. Koş koş. <laughs> Oğlum şu anda yani öyle bir heyecanla yaptım ki. Şöyle yine dans edelim. Allah. Yine geldi. Abi ben öyle bir kaçıyorum ki yani hayat boyu kimse yani ebe ebe olalı böyle çalma görmüyor. Abi biraz da havalandırmada gezelim. See something say. Aa, buradan aşağı iniyoruz, anladım. Tekrar bir dans. Müziği de aynen böyleydi. Gördüğünüz gibi karakterim artık daha şekil. Allah nereye? Daha şekil yürüyor. Ve bu oyun da kazandık oğlum. Bu oyun gerçekten kolay arkadaşlar. Yani zor bir oyun değil. Biraz da şu alet tepkiler. Aa bu ne? Ha tepkiler de diyor şimdi. yüz elliye şunu mu açsak ya da üç yüze şunu mu açsak? üç o beş yüze şunu açalım. <laughs> Aç dedim ve efsanevi geldi. Bilgisayar korsanı zımbırtısı. Katil seçilmeyeyim de. Ha tamam. Aslında katil seçilseydim şunu deneyebilirdim de neyse. Aa, arkamda gözüküyor mu? Aa, artık gözükmüyor. Abi ben burada nasıl saklanacağım ya? Burada sanki hiçbir saklanma yeri yokmuş gibi hissediyorum. Allah abi hemen gördü. Ya abi hemen gittik ya. Bu çocuğun abi ya gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Dibinde dolaşıp yakala. Lan kurtarsana hadi. Abi kurtaramadı ki ya. Allah vallahi çok kötü oldu. Ya abi ben niye öldüm? Kıza bomba galiba şey yaptığı için ben mi öldüm? Kız da öldü mü yoksa? Hayır, bana bomba yerleştirdi. Demek ki özel şeyler var. Trolleyebiliyor muyuz? Aa lan donduralım, dur. Dur dur öyle yapalım arkadaşlar. Bu ebe ya. Aa ebe yapamıyoruz mu? Ebe yapamıyoruz mu yoksa? Ha ebe yapa... Ebe yapamıyoruz. Ha dur şu o zaman şöyle yapalım. Açıklay. on dokuz Robux ya. Biraz pahalı arkadaşlar. otuz bu kaç Robux? yirmi dokuz Robux'u şu kızı dondurabiliyoruz, dur. Ebe'ye bir bakalım, ona göre birisini dondurup trolleyelim en iyisi. En iyisi. Aa dur şu mesela şu kızı. Hadi hadi dur şöyle hızlıca donduralım. Ya da oğlum dur ya, onu yapmasak mı acaba? Ebe'nin şeyine göre yapmamız lazım ve bu kız şu anda çok değişik bir yerde duruyor. Aha.
Başka kim kaldı? Şu çocuk. Ha tamam arkadaşlar. Oyun bitti muhtemelen. yirmi dört saniye. Birisi trolleyecek mi? Trolleyemedim ki aga. O tekrardan beş yüz param oldu lan, durun. Aa, açabiliyor muyuz? Açamadık. Dur arkadaşlar, yeni bir tane sandıklar açalım da güzel şeyleri tekrardan alalım. Tekrardan bir sandık. Efsanevi. Yine elmas geldi ya. Ya da bekletip başka bir tepki mi alsaydım? Bak o da olabilirdi. Helikopter, helikopteri alayım arkadaşlar. Bir el daha oynayıp helikopter, helikopteri alayım, sonra tekrar girelim. Sonra da video kapanır zaten. Spor salonu, ama spor salonu. Hayır, ev ev ya da ev arkadaşlar, boş verin. <laughs> Çok kararsızım. Burada da ne yapıyor? O yep şu bir yazısı çıkıyor. Burada da ekranda gülümseyen bir gülen Allah gülen yüz var. Burada da Drak'ı eklemişler. Ne alakaysa abi, bu oyunda da yani öyle resimler var ki. Komik yani <laughs> gerçekten. Yani alakasız alakasız. Ünlülerin fotoğraflarını ekliyorlar. O havalandırmaya girdim tekrar. Ben şöyle arkadaşlar E'ye basacağım şimdi bakın. Oo, bura ne lan? Bura çok iyi. Abi. Dip, abi bu çocuk az önce olmuştu. Yine mi oldu? Aa. Hayır. Ya abi ben böyle çok riske attığım için ölüyorum. Yoksa ölmem ya. Aa bak bu çocuk mesela şu anda hadi hayır hayır. Beni kurtarması lazım. Baksana çocuk dibimde bekliyor ki öleyim. Hadi kurtar. Hızlı. Hadi. Ha, kurtardı, helal olsun valla. Biz şöyle tekrardan dans edelim. Den. Den ne ne. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Koş lan koş, salak niye burada bekliyor? Abi benim kurtarmam lazım birilerini. Abi geliyor. Hayvan gibi geliyor hem de. Abi vallahi geliyor. Abi lan oyun bitti ya. Yani herif öyle güzel yakaladı. Vallahi helal olsun da ya. <laughs> Ya abi. Ya yakalanmazdık arkadaşlar. Yani ben çok riske attığım için yakalandık. Burada da ne var? Burada başka... Oo, mitik. kırk iki dakika oynarsam eğer bu oyunu bana şöyle bir tane şey veriyor. Balta. Burada ne varmış? üç özel sandıklar. doksan dokuz ve başlangıç paketi. Hmm. Bu oyunun bu arada öbür o şey kaç ya da ölden bayağı fazla oyuncusu var. Yani aynı yapımcının diye düşünüyorumdur ama bayağı şeyi var. Rastgele eşyalar, zaman bombası. Ha. Burada da biri uyuyor arkadaşlar. Hadi ya oyun başlasın artık.
Hayır, daha oyun bitmemiş. Ve evet arkadaşlar, tekrardan <laughs> bir tekrardan oyundayız şu anda. Dibimde ama beni herhalde gör. Aa lan o ne? Allah. Rova çıktı arkadaşlar. Dur, beni görmedi. Ben ağaca çıkabilir miyim? Ağaca çıksam bu arada var ya, hayatta yakalayamaz beni. Ama güzel çıkacağım. Aa, daha ileri çıkamıyoruz oyunda. Anlamış tabi saçma olacağını. Biz şuraya geçip dans edelim fıskiyenin dibinde. Zaman atla dört Robux. Eğlencesini atlasam mı? Neyse, dört Robux'u bağışlarım arkadaşlar. Daha iyidir dört Robux'ta. Dur şu çocuğu kurtaralım hemen. Hemen kurtaralım. Allah belanı, koş. Koş. Ben yandan kaçtım da bu sefer de o kız gitti. Abi gelme, benim dibime niye geliyorsun? Aha. Beni şu anda göremiyor lan. Oğlum çok iyi. Beni burada asla yakalayamaz ki. Baksanıza ben burada basıyorum. <laughs> Buraya gelemez herhalde. O kadar akıllı değildir. Aa bak, tersten çıkmaya çalışıyor. Aa vallahi gelemez arkadaşlar. Bir şöyle dibinde dolaşalım arkadaşlar. Biraz daha geçelim. Bu ne? Hazır. Oyuncuları it. doksan dokuz Robux. Bu ebe de arkadaşlar çok kötü oynuyor ya. Baksana dibinde zıplıyorum abi. Bu nedir böyle? Allah. Arkamdan koşuyor. Ben şöyle emoji basacağım. De Hayır. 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 Arkadaşlar bakın, onu böyle oynatırım işte. Bak o buraya çıkacak. Ben buraya çıkacağım. Ah be, tekrar gelseydi de böyle tekrar böyle inçik inçik. iki x para mı desem? Ya, oğlum, oyun, oyunlar çok pahalı ya. yetmiş dokuz Robux ne? Dur şöyle. Ona merdivenden çıkarken dans ediyorum. Şuna bakın. Şu ne? Güncelleme ve için yeni beğeni. Aa, oyun ne acaba? Oyuna bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz galiba. Oyunun ismi ne acaba? He, bir güncelleme için beğeni. Yeni güncellemeler için beğeni istiyor arkadaşlar. Evet YEP ailesi, burada videoyu kapatalım. YEP ailesi, bugün sizlerle birlikte sessiz ol, ay pardon, sakin ol ya da öl adında bir oyun oynadık. Çok çok eğlenceli bir oyundu bence. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın, sağlıklı kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşürüz YEP ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.